Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2023 yılında rebiülahir ayı ne zaman, ne zaman başlayıp ne zaman bitecek sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Rebiülahir ayı Rebiülevvel ayından sonra gelmektedir. 1 rebiülahir 1445 16 Ekim 2023 Pazartesi gününe denk gelmektedir. 13 Kasım 2023 Pazartesi günü ise son günüdür. Bunu da sizlere aktaralım. İlk günü 16 Ekim, son günü ise 13 Kasım'dır. Ardından Cemaziyelevvel ayı gelmektedir. Dini açıdan herhangi bir önemli gün de bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.